Ben Ahmet Samat. 40 senedir Melbourne'da yaşıyorum. Ben kendim bildim bileli buradan alışveriş yapıyorum. Daha önce Türkler yoktu. Diğer arkadaşlar vardı.
Evet.
Yine buraya geliyorduk. Çünkü buraya gelmişken hepsini birden hallediyoruz. İlişkide eczaneden dilimizi konuşuyoruz, derdimizi anlatıyoruz, derdimizi dinliyorlar. Yani bir dediğimiz iki olmuyor. Çok memnunuz buradan.
Tamam.
Evet. Hasan Bey'den de memnunuz.
Abi sen kremi daha önce kullandın mı?
Kullandım.
Tamam, okey.
Evet.
Hapları da kullandınız.
Onu da kullanıyorum. O da benim.
Okey, tamam. Bir sorunuz var mı?
Yok, şimdilik yok.
Tamam, okey.
Teşekkür ettim.
Rica ederim.
Hadi iyi günler.
Değerli izleyicilerimiz, bugün Melbourne'deyiz. Melbourne Dallas semtindeyiz. Dallas semti Türk komünitesinin, Türkçe konuşan komünitenin yoğun yaşadığı bölgelerden bir tanesi. Buraya hatta Türk semti de deniliyor. Buraya girdiğiniz zaman alışverişinizi, doktorlarınızı, eczane ziyaretlerinizi, yani minimum birçok şeyi, diş hekimliğin olsun, minimum birçok şeyi Türkçe olarak kendi dilinizde halledebiliyorsunuz. Yani bu bölgeye gelip İngilizce bilmeseniz dahi işleriniz Türkçe olarak yürüyor. Tabii bu bağlamda burada hizmet veren kuruluşlarımız var. Türkçe olarak hizmet veriyorlar. Dallas Pharmacy'yi ziyaret ediyoruz bugün. Dallas Pharmacy'de Hasan Bozkurt Bey ile birlikteyiz.
Merhabalar.
Merhabalar Hasan Bey, bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Hasan Bey uzun yıllardır eczacılık yapıyor Türkiye tabiriyle. Kendisi eczacı, burada okumuş. Kendisinden hem farmasi hakkında, ilaçlar hakkında bilgiler alacağız. Kendisi hakkında bilgiler alacağız. Sizlerle bunları paylaşacağız. Hasan Bey merhabalar, bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Merhaba.
Tabii siz Dallas Pharmacy olarak burada Türk toplumuna Türkçe olarak hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Biz sizi biraz daha yakından tanıtmak istedik toplumumuza. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz Hasan Bey?
Okey. Ben 2009'da mezun oldum. Adelaide'de okudum. Hem Queensland'da başladım, Adelaide'da bitirdim. Bütün ailem Melbourne'da olduğu için Melbourne'a yine taşındık. İşte yok, aslında ben Adelaide'ın bir küçük bir köyünde, aslında 1,5 saatlik yol Adelaide'a.
Ama Melbourne'de doğdunuz. Melbourne'de yok.
Orada bir küçük köyde, farmda aslında doğdum.
Ama bizim bütün ailem, teyzelerim, halalarım hepsi Melbourne'da olduğu için biz genç yaşta ben 5.
Buraya geldiniz.
sınıfta Melbourne'a taşındım. Ondan sonra hep burada kaldım aslında.
Peki Adelaide'ın countryside tarafında yetiştiğinizi söylediniz. O zaman Avustralyalılarla birlikte aborjinler de var mıydı böyle?
Evet.
Çünkü o taraflarda yoğun bir nüfus var.
Yok, aslında orada şey yani birkaç tane Türk vardı.
Ha, Türk de vardı.
Yani az, yani çok azdık aslında ama daha çok Avustralyalılar vardı, evet.
Yani ben şu an hemen tebrik ediyorum. Türkçeniz güzel. Yani Avustralya'nın fazla Türk nüfusunun yaşamadığı, yaşamayıp da daha da uç noktasında yetişmişsiniz. Yani bizim köy tarzı, kırsal kesim diyelim.
Sağ olun.
Kırsal kesim tarzı yerde yetişmişsiniz. Yani ve Türkçeniz gayet güzel.
Sağ olun.
Yani Türklerin ortamında büyümemişsiniz.
Yo, yeah, pek pek bilmedim.
Tebrik ediyorum gerçekten. Peki siz hangi bölümü okudunuz üniversitede? Nasıl, neler yaptınız? Onu üniversite sonrasında hangi eğitimleri aldınız ve bu yeri ne zaman açtınız? Ne zaman başladınız eczacılığa?
Okay, ben işte ilk üniversitede şey olarak okudum. Sadece chemistry diye okudum.
Chemistry.
Ondan sonra işte Bachelor of Pharmacy'ye geçtim. Onu bitirince dediğim gibi Melbourne'a taşındım. Stajımı işte burada yaptım. Değişik bölgelerde çalıştım. Aslında çok değişik yerlerde çalıştım. Hastanelere çalıştım. Balen yani Ballarat'a yakın bir hastane açtık Slade Pharmacy ile.
Hı hı.
Ben onu açtım yani onlar için.
Siz işletiyordunuz orasını.
Yani ben orayı ben işte yani orada hiçbir şey yoktu.
Hı.
Orayı tek olarak aslında ben vardım. Orayı açtık. O da küçük bir köy.
Hı hı.
İyi bir şeydi aslında, orada onkoloji klinik açtık.
Ya bir klinik kurdunuz. Yani
Orada doktor klinik vardı. Eczane yoktu.
evet.
Slade Pharmacy onlar büyük bir şirket.
Hı hı.
Onlar oraya bir eczane açmak istediler. İşte biz de o kliniğe bağlanarak bir eczane açtık.
Açtınız, evet.
Hastanede eczane açtık. Dediğim gibi onkoloji klinik de açtık. Orada bir iki sene falan çalıştım. Sonra biraz da Melbourne'a yaklaşayım dedim.
Yaklaştınız.
Altona'da bir eczane açtım.
Çok güzel.
İki arkadaşla. Onu da işte birkaç sene çalıştırdık, sattık.
Şimdi Dallas'tayız.
Şimdi Dallas'tayız. Yeah.
Da kaç sene oldu burada?
Dallas 2 sene doldurduk.
2 seneyi doldurdunuz.
Yeah, 2 sene doldurduk.
Yani 2 senedir böyle Dallas semtini ziyaret edenler mor rengiyle Dallas Pharmacy'yi görüyorlar.
Evet. <laughs> Evet, aslında eskiden siyah bir binaydı. Biz
Mor yaptınız, rengini değiştirdiniz.
mor yaptık. Yani biraz daha şey, ferahlı olsun diye.
Ferahlık oldu, canlılık geldi.
Aynen.
Evet. Evet, burada aslında büyük bir hizmet veriyorsunuz toplumumuza. Çünkü çalışanlarınız, Türkçe konuşan çalışanlarınız var.
Evet.
Siz Türkçe konuşuyorsunuz, İngilizce konuşuyorsunuz. Türk toplumu içerisinde Eczacılık alanında büyük bir boşluğu dolduruyorsunuz aslında. Tamam, hepimizin belki İngilizcesi var ama yeni gelenler oluyor ülkemizde. Yaşlılarımız var. Bir de geçen gün başka bir röportajda da denk gelmişti sayın seyirciler. Yani ne kadar İngilizce bilse de bazen insan Türkçe olarak kendini anlatmaya çalışıyor. Doktora veya radyoloji kliniğine gittiğinde, eczaneye gittiğinde bazı şeyleri Türkçe söylemek istiyor. Çünkü rahatlıyor, özeli oluyor, onu anlatıyor o şekilde. Yani bu boşluğu dolduruyorsunuz. Nasıl, toplumumuz sizden memnun mu? Ki memnundur da neler söylüyorlar?
Aslında benim bildiğim kadar memnundular.
Memnunlar. <laughs> Kesinlikle inanıyoruz ona.
<laughs> Aslında bizim işlerimiz zaten ben burada 2 seneyim, 2 sene varım. Ama bizim işlerimiz burada bir 15 sene falan var. İşte Filiz var, Füsun var, Ebru o da bir eczacı. O bir 20 seneden fazla bu
Ha, içerisini de tanıyorum. Sizin içeride başka eczacılarınız da var, öyle değil mi?
evet. Yani Türk olarak Türkçe konuşanlar da çok var.
Türkçe konuşuyorlar. Evet.
Bir de eczacı olarak hem bayan var bir de ben varım Türkçe konuşan.
Çok var. Mesela siz o Ballarat bölümünde de bulundunuz. Avustralya'nın içerisinde.
Evet.
Hiç Türkçe konuşan olmayan bir yer. Bir de şimdi burada bulundunuz. O aradaki fark nasıl oluyor? Ne hissediyorsunuz? Mesela yani
Daha yakınlık aslında. Yani dediğin gibi şimdi kendi kültüründen, kendi dilinden konuşan bir insanı bulurken yani hastalar bir de yaşlı teyze ise falan daha daha rahat kendilerini anlatabiliyorlar.
kendini rahat hissediyorlar.
Ki aslında ben bunu pek beklemiyordum ama biz büyük bir aile gibiyiz falan.
Evet.
Evde falan bir şeyler pişiriyorlar, bize de getiriyorlar.
Öyle mi?
Yani <laughs> yani çok çok değişik bir çok değişik bir enerji var burada.
Çok güzel. <laughs> Şakalaşıyorlar biraz önce denk geldi. Evet.
Yani güzel bir şey, güzel bir şey.
Güzel. Sizin de hoşunuza gidiyor bu. Bu kültürü yaşamak.
Evet, aynen. Kimin hoşuna gitmez ki?
Gidiyor değil mi? Çok güzel.
Evet,
Çok. Peki eczaneye dönersek, burası sonuçta ilaç satıyorsunuz ama ilaç satımı haricinde başka ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
evet. Aslında bizim en çok vereceğimiz hizmet bizim bilgimiz.
Bilginiz.
Aslında tam tansiyona bakıyoruz, delivery yapıyoruz. Yani siz bize gelemezseniz biz
Siz evlere de servis ilaçları götürüyorsunuz.
evet. Yani genelde onu haftada cuma günleri yapıyoruz ama bazen acil bir şey çıkıyor.
Çok güzel.
Yani ben dükkanı kapattıktan sonra ya ben yoksa bir işlerimiz hastalarımıza bırakıyoruz.
Bu inanıyorum ki kesin bu muhtaç, hasta, evinden çıkamayan insanlar içindir bu.
Yani var, çok var.
Çok güzel. Evet, büyük hizmet.
Hele şimdi yani zaten şimdi Covid'in varsa evden çıkmak iyi bir şey değil.
Evet.
Bizi arıyorlar. Biz ilaçları kapılarına kadar götürüyoruz.
Onun üstüne ben biraz daha fazla okuduğum için şimdi doktorlar bana rapor yazsalar ben direkt sizin evinize gelip böyle yarım saat, bir saat sizin ilaçlarınız hakkında bir rapor yazıyorum. Onu ben de yapıyorum.
Yani şöyle mi, ilaçların kullanımı hakkında şu ilaçla şu kullanılmaz gibi mesela o tarz şeyler mi?
Şimdi, evet. Şimdi bazen eczaneye geliyorsunuz, sorunuz var ama bazen bizim zamanımız yok. Böyle bir yarım saat, 40 dakika falan oturalım sizinle. Öyle bir şey gerekiyorsa doktorunuzla konuşurken doktorunuz bize bir rapor yazıyor, referral yazıyor.
Referrer yazıyor değil mi? Referrer.
Ben direkt size geliyorum, yani evinize geliyorum.
Değerli izleyiciler, bu önemli bir nokta. Eğer yaşlılarımız varsa veya evden çıkamayanlarımız varsa GP'nizden, doktorunuzdan alacağınız bir referral'la buraya geldiğiniz zaman Hasan Bey sizin evinizi ziyaret ediyor. İlaçların kullanımını, açıklamasını yapabiliyor. Nasıl kullanılacağına dair. Belki özel aletler de vardır.
Evet.
O aletlerin nasıl kullanılacağını söylüyordur.
Aynen, aynen.
Çok güzel bir hizmet.
Evet,
Biraz önce bir noktaya değindiniz. Esas bizim bilgimiz dediniz.
evet.
Bu yani bilginiz...
Çünkü şimdi çoğu insan yani bize geliyor, işte ben internetten bunu gördüm, bunu istiyorum. İşte sen bir iki soru sorduktan sonra o ilaç onlara iyi gelmiyor. Bazen iyi gelmiyor.
Ha bir de bu reçete harici ilaçlar var, öyle değil mi?
E, aynen yani evet.
Doktorun yazmadığı.
Şimdi biz ona göre bazen sen istiyorsun ama sana iyi gelmiyor.
Doğru, doğru.
Biz ona göre
Mesela ben tahmin edebiliyorum. Zayıflama ilacıdır tahmin ediyorum.
e, aynen.
Güzellik ilaçlarıdır. Vitamin ilaçlarıdır. Bir de sosyal medyada çok fake reklamlar, haberler dönüyor.
Evet. İşte onlar işte satış yapsınlar diye.
Yani satış yapsınlar diye.
Yani bazı insanlar işte her ilaç her insana iyi gelmiyor. Yani diyeceğim o.
Gelmiyor doğru.
Biz ona göre şimdi sen isteyebilirsin ama iyi gelmiyorsa iyi gelmiyor. Biz onu yani
Mesela en küçük bir aspirin, öyle değil mi? Eğer kanamanız durmuyorsa aspirin kullanmamanız lazım.
işte evet. Yani birkaç bayağı oluyor. Bazı insanlar zaten doktorlar daha yüksek bir doz bir şey yazıyorlar. Onlar da gelip aspirin alıyorlar. Yani ikisini aynı anda kullanamazsın ki.
Kullanamazsınız değil mi?
Yani bizim amacımız para yapmak değil, sizi korumak aslında. Onun için şimdi sen istiyorsan, iyi de istiyorsan iyi gelmeyince ben sana yine de satmıyorum. Çünkü yani bizim görevimiz bu.
Satmıyorsunuz. Evet. Evet.
Sizi sağlıklı tutmak, ilaçlarınız yani birbirinize yani bazı ilaçlar iyi gelmiyor. Yani side effect'ler, yani yan etkileri var falan.
Peki siz ilaçları okudunuz, ilaçların içeriğini, kimyasalını okudunuz, onları öğrendiniz. Peki kısaca sorsam ilaç nedir?
Okey. Bu aslında bunun kısası pek yok. Şimdi bizim aldığımız ilaçlar vücuttaki olan reseptörlerle işte çalışıyor. Şimdi başın ağrıyor. O ağrı kesici derken şimdi vücuttaki olan reseptörlere bağlanıp o ağrıyı kesiyor. Ama şimdi bütün problem Yine aynı şey diyeceğim şimdi de bazı ilaçları kullanamıyorsunuz. Şimdi ağrın varsa her ağrı kesiciyi kullanamıyorsunuz. Tansiyonun varsa bazı, şimdi marka demeyeyim de
Ben söyleyebilir miyim? Mesela piyasada Advil var, Panadol var, Nurofen var.
işte
Mesela bunların üçünün farkı nedir?
şimdi Panadol değişik, Advil, Nurofen aynı. Değişik şirketler yapıyor, değişik isim takıyor. Sen şimdi
Mesela bazısı diyor ki ben Panadol kullandım diyor, baş ağrım iyi geldi. Bazısı diyor ki Nurofen kullandım diyor, iyi geldi diyor. Yani burada bir aslında ikisi farklı bir ilaç, öyle değil mi?
onlar değişik bir ilaç. Yani onun içindeki olan parasetamol, o birinin içindeki olan ibuprofen. Ama şimdi bazı ilaçlar var. Şimdi Advil bir de Nurofen, birisi o birini kopya yaptı.
Hı hı.
İlaç olarak aynı ilaç.
Aynı ilaç.
Ama ikisini aynı anda kullanamazsın. Çünkü aynı ilaç olduğu için.
Aynı ilaç, öyle değil mi? Ya burada bir yani bu işte bu yani siz burada onun için varsınız bir bakıma.
Evet. Evet.
Konu konuyu açıyor. Aslında güzel bir yere geldik. Şimdi biz Avustralya'da özellikle Türkiye'de de belki vardır da eczaneye girdiğiniz zaman ilaç alacaksınız. Reçetenizi veriyorsunuz. Hemen oradaki reçeteyi alan kişi size soruyor. Pharmacy brand biz yani eczanenin ürünü mü istersiniz yoksa gerçek yazılanı mı istersiniz diyor. Ya burada insanlar çok ikileme giriyor. Çok piyasada da böyle mahalle dedikodusu gibi derler.
Evet.
Böyle <laughs> değişik değişik söylentiler var. Yani bu fark nedir? Niçin bunu soruyorsunuz ve fark nedir ya? Bunu
Aslında ilaç olarak pek farkı yok. Yani şimdi bazıları renk olarak değişik renk olabiliyor. Ama o vücuda pek etki etmiyor ki. Ama ilaç olarak aynı. Şimdi orijinal derken o ilacı ilk çıkartan insan orijinal.
okey. İlk çıkartan firmaya orijinal diyoruz.
Aynen. Şimdi bir 7 sene sonra kanun olarak onun kopyası çıkabiliyor.
Ha, okey, güzel.
Onu şey olarak diyoruz, generic. Şimdi onlar biraz daha ucuza satıyor.
Genetic, okey.
Ama şu orijinal ilacının kopyasını çekiyor.
Okey. Tabii yani dikkat ediyoruz. Mesela şimdi şurada ilaçlar var ama ben yine göstermeyeceğim. Gösterelim mi?
Ya bunları gösterebilirsin.
Yani bunu da göster. Biz mesela burada ilaçlarımız var. Mesela şu alerji ilacı. Mesela bu orijinal bir ilaç.
Evet.
Bu da yine alerji ilacı. Pharmacy Medicine yazıyor üzerinde.
Evet.
Bu ne demek? Yani bunu kim üretiyor?
Yani şimdi yani değişik şirketler var.
Yine
Yine de aynı kuru yok yok yok.
ha, siz üretmiyorsunuz yani bunu.
O yok yok.
Pharmacy brand deyince sanki siz yapıyorsunuz gibi geliyor bize.
Yok. Biz şimdi pharmacy brand derken yani bu yani ikisi aslında pharmacy yazıyor.
İkisi de yazıyor aslında, evet.
Tamam mı? Ama sadece değişik şirket yapıyor ama aynı kurallara göre uymaları lazım.
Değişik şirket. İçeriği aynı mı?
İçeri %100, yani %90
%100 aynı.
8 mi olması lazım?
Bu antibiyotiklerde de fark ediyor mu?
Yani bütün ilaçlarda aynı.
Bütün ilaçlarda var değil mi?
Şimdi isterse Avustralya'da yapılsın, Çin'de mi yapılsın, nerede yapılırsa yapılacak.
Siz bunu sormak zorunda mısınız? Yani müşteriye.
Aslında sormak zorunda değiliz ama şimdi farz et biz yine de sizin için yapıyoruz. Çünkü şimdi yani bir tanesi aynen yani bazen tam bazen farkı sadece 1-2 dolar, bazen farkı bir 15 dolar.
Bir tanesi 50 dolar, bir tanesi 20 dolar. 15 lira.
Yani bize göre biz biliyoruz yani içindeki olan madde aynı, ilaç aynı.
Peki yani şuradan izleyicilerimize gönül rahatlığıyla söyleyebilir miyiz? Pharmacy brand'ı aldığınızda kesinlikle orijinal ilacıyla bir farkı yok.
Yok. Bir tek yani dediğim gibi renki yani o yani o şey değil ama Avustralya'nın kanunlara göre aynısı olması lazım.
Yok. Rengi, şekli değişik. Anladım.
Yani ben diyemiyorum yani bunun kopyasını ben yani farz et daha düşük bir kalitesi olarak veremiyorum. Avustralya'nın kanunlara göre aynı olması lazım.
Aynı olması lazım. O zaman Pharmacy Brand'den korkmuyoruz.
Yeah, yok.
Yani Pharmacy Brand, o zaman şurada clear yapalım, açıklık getirelim. Pharmacy Brand demek eczanede üretilen bir ilaç demek değil.
Evet.
İkincisi arasında bir fark yok. %100 aynı. Üçüncüsü sadece farkı fiyatı.
Aynen.
Yani kalite aynı, fiyatı farklı.
Kalite aynı.
Yani bu o zaman müşteriye karşı bir. Sizin burada ekstra bir kazancınız da mı Pharmacy Brand sattığınızda?
Yani biz Pharmacy brand'ı biraz daha ucuza aldığımız için onu biraz daha ucuza satıyoruz. Yani aslında bizim için pek farkı yok.
Satabiliyorsunuz. Yok, ikisinden de siz kazanıyorsunuz sonuçta, öyle değil mi?
Çünkü aynen, aynen. Ama şimdi dediğim gibi bazı insanlar ille de orijinal istiyorlar ama aslında yazık oluyor çünkü gerçekten bazıları böyle bir 15-20 dolar daha pahalı oluyor.
Yani evet. O istiyorlar yani. <laughs> Evet.
Ama
Çünkü bu konu açıklanmadığı için insan şüpheyle bakıyor. Yok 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 diyor, Pharmacy Brand olmasın. Bilmiyoruz ki yani şimdi dedikodu var piyasada. Yani bu burada üretiliyor, aynı değil yani filan içeriği filan bak.
yok kanun olarak aynı yani aynı standartlarda.
Yani bir ilaç kanı. Bakın.
Evet.
Yani burada güzel bir bilgi de öğrenmiş olduk. Bir ilaç piyasaya çıktıktan 7 sene sonra siz o ilacın aynısını üretebilirsiniz.
Evet.
Yani buna
Yani bizler yani değişik şirketler.
şirketler üretebiliyor.
Aynen.
Tamam. Çok güzel. O konuyu da açıklık getirmiş olduk. Hemen ilaçlardan devam edelim. Antibiyotik kullanımına gelelim. Bu antibiyotik kullanımı hem Dünya Sağlık Örgütü'nün de gündeminde çok kullanıldığından bahsediliyor. Artık antibiyotiklerin işe yaramadığından bahsediliyor.
Evet.
Bu antibiyotik konusunda biraz bilgi verirseniz, bir de bu bölgede kullanımı nasıl şu anda antibiyotiğin?
Aslında dediğin gibi biz fazla kullanıyoruz. Şimdi hemen bir öksürük olsun antibiyotik gerekiyor diye doktora koşuyoruz. Yoksa ateşimiz çıktı. Bazen ateş kötü bir şey değil. Yani 37
Avustralya'da kötü bir şeydi gerçekten.
yani
39-40'a kadar müsaade ediyorlar.
işte ama biz böyle bir gün hasta olursak direkt antibiyotik istiyoruz.
Yani
O senin yani Senin vücutun o hastalığı yenmeye çabalıyor. Onun için ateşin çıkıyor. Şimdi bazen çok yüksek olursa tamam gerekiyor. Ama dediğin gibi böyle 39'dan yüksek olunca biraz tehlikeli oluyor.
Evet.
Ama biz böyle 37.5'e oluyor. Hafifçe terlemeye başlayınca direkt antibiyotik konuşuyoruz ki onun değişik bir zararı var.
<laughs> 8 derken. Çok kullanılıyor mu bölgede de?
Çok, çok.
Çok satıyor musunuz antibiyotiği?
Evet, yani evet, çok. Yani ne kadar da söylesen uu, bayağı var.
Kaç çeşit antibiyotik var? Sizde kaç tane var mesela?
En azından bir 20-30 değişik.
20-30. Peki bunların hepsi aynı işi mi görüyor?
Yok, aynı işi görmüyorlar. Yani bazıları bağırsaklar için, bazıları cilt için, bazıları boğaz için. Yani hepsi değişik bir görev görüyor.
Ya bildiğimiz bir amoksil var piyasada, şey var ya, çok bilinen bir antibiyotikler var.
Ya herkes işte amoxicillin sanki
<laughs> Kurtarıcı gibi bakıyoruz.
ki aslında yani böyle devam etsek onun bir
Etkisi de olmayacak.
etkisi olmayacak. Çünkü fazla fazla dayanıyoruz ona.
Evet. Evet.
Yani bir de bağırsaklarına çok zarar veriyor aslında. Çünkü bizim vücutta zaten hem iyi bakteri var, bir de kötü bakteri var.
Evet.
Tamam mı? Ben şimdi antibiyotik içerken ikisini de yok ediyorum. O iyi bakteri yani bizim bünyemiz için iyi geliyor, cildimiz için iyi geliyor. Yani çok çok şeylere faydalıdır. Ama biz sürekli devamlı antibiyotik kullanırsak vücutta ne
Bir de solon ilacı var.
işte
Solon da çok artı zararlı olduğu söyleniyor. Çok kuvvetli bir ilaç. O da çok sık yazılıyor.
evet evet ama işte şimdi onu sadece 2-3 gün için yazıyorlar.
Yani 2-3 gün, evet.
O da genelde nefes alabilesin diye.
Evet. Evet.
Ki o kadar kötü yani fena değil. Yani sadece böyle 2-3 günlüğüne kullanırken o daha çok şimdi böyle bazı insanlar devamlı kullanıyor. O bünyeni aslında tam kesiyor.
Evet. Antibiyotik durumu da böyle. O zaman hemen sıcak gündeme dönelim. Covid-19. Yine gündemde Batı Avustralya'daki hastaneler şu anda Covid-19'u maske kullanımını geri getirdi çoğu yerde.
Yine konuşuyorlar. Evet.
Şu anda Avustralya'nın gündeminde Covid-19 var. Yoğun bir gündem var. Yani Covid'in varyantlarının şu anda tekrar geldiği, hatta ölümcül olduğu, yaşlı huzur evlerinde, bu home care şeylerinde yaşlıların öldüğü söyleniyor Covid-19'dan. Yani sizce şu anda Covid-19 nedir? Yani nasıl piyasadaki durumu?
Aslında tam şu an Covid diye pek görmüyoruz. Daha çok değişik virüsleri görüyoruz ama yavaş yavaş Covid yine başlıyor. Yeni bir variant çıktı. Yani son desem 4 ay Covid diye pek bir şey görmedik, duymadık.
Evet, görmedim. Bir anda şu anda tekrar.
Evet, bir anda işte yavaş yavaş yine bir şeyler çıkmaya başladı. Diyorlar yeni bir variant çıktı.
İnşallah da öyle bir şey olmuyor. Ama kendimizi sağlıklı tutmamız lazım. Bünyemizi güçlendirmemiz lazım.
Neler yapmamız lazım bünyemizi güçlendirmemiz için?
Vitaminler var. Bazı vitaminler var. İyi yemek. İşte bazı insanlar ya çok çalışıyor yok bazen çok take away falan öyle yemekleri yerken sağlıklı.
Yani sağlıklı beslenme. Tek yemeden uzak durmamız lazım.
Aynen. Yani yok ki take away'den uzak dur da bazen hani sağlıklı yesen daha iyi olur.
Evet.
Yani o vitaminleri alasın diye öyle bir şey yapamazsan dediğim gibi vitamin haplar var. Her vitamin hap da aynı değil.
Peki bu vitamin haplarını siz tavsiye edebiliyor musunuz?
Evet yani biz aslında çoktan Covid'den evvel bile her böyle virüs olduğunda biz yine de böyle bir 4-5 tane vitamin var.
Hemen vitamin haplarına da gelelim. Mesela doktorunuza gittiniz. Demiriniz, iron'ınız düşük diyor.
Evet,
Demir hap alman lazım diyor.
evet, evet,
Veya vitamin D alman, D vitamini alman lazım diyor. Gidiyorsunuz şimdi eczaneye. Bir sürü vitaminler var, markalar var. Ya bir demirin kaç markası var?
evet, evet.
Ya bunlar aynı mı? Yoksa yani fiyatları farklı çünkü.
Vitamin D desen hemen hemen aynıdılar. Demir desen yok, onlar çok değişik.
Demir değişik.
Demir değişik, evet. Onların küçük dozları var, vitamin C ile var, yüksek dozları var. Onlar çok değişiyor. Tavsiyem demir hapı gerekiyorsa, yani doktorunuzun tavsiyesiyle gerekiyorsa eczacıya konuşun. Çünkü yani onların çok çok değişik şeyleri var.
Eczacıyla konuş. Evet.
Bazıları çok ucuz ama çok küçük doz sana iyi gelir mi? Belki yine iyi gelmiyor.
Belki oradaki demirin oranına göre 30'sa, 20 ise, 10'sa siz 5 ise ona göre bir ilaç tavsiye edeceksiniz.
Evet. Aynen aynen. Ona göre bir aynen.
Peki mesela balık hapları var. Bilmiyorum kullanılıyor ama yani
O da onların değişik kaliteleri var.
balık yesek daha mı iyi?
Evet, tabii ki.
Yani balık hapı kullanacağımıza.
Ama onu sürekli yememiz lazım.
Sürekli haftada bir defa mı yememiz lazım?
Yani aslında daha çok yesen daha iyi olur da o
Mesela et için de öyle diyorlar. Demir, yani demir eksikliğin varsa et.
ama aslında ama demiri çok yerden alabilir. İşte insan böyle ıspanaktan mı, mercimekten mi?
Evet.
Yani demiri çok değişik yerlerden alabiliriz.
Evet.
Ama balık yağı yani benim tanıdığım, bildiğim yani her gün haftada iki sefer ye yani kimse yemiyor ki. Haftada bir bile yemiyorlar.
Yemiyor değil mi? Doğru. Doğru.
Onun için balık yağı gerçekten romatizma iyi geliyor, beyin için iyi geliyor.
Takviye gerekiyor.
Ama yine de onların değişik dozları var, değişik kaliteleri var.
Yani bu tarz vitaminleri kullandığımız zaman eczacınıza danışın diyorsunuz. Ondan fikir alın.
Bence evet.
Ona sorun diyorsunuz. Evet. Salgınları konuştuk. Yeni bir öksürük salgından bahsediliyor. Çocuklarda etkili, yani öldürücü olduğu da söyleniyor. Yani ağır hastalıklara sebebiyet veriyor. Nedir bu son salgın hakkında?
Aslında Haberlerde duyuyoruz ama ben pek hasta olarak görmüyorum. Tabii şimdi çocuklar geliyor, hasta oluyorlar ama onların zaten bünyeleri güçlü. Ama onlara yardımcı olarak yani bazı şeyler var. Yani onlara verip ki o öksürüğü yoksa o virüsü daha çabuk atlatsınlar diye yardımcı olabiliriz de
Evet.
çok yani çok kötü bir haber yani bize insanlar gelip benim çocuğum hasta oldu da kaybettik falan öyle bir şey çok duymuyor.
Olmadı.
Sadece haberleri daha çok duyuyoruz da
Evet. Ya bu bölgede şu anda öyle bir salgın.
öyle bir şey yok. Yani bu bölgede duymadım.
Çok güzel. Evet, çok güzel. Evet, evet değerli izleyiciler, Dallas Pharmacy'deyiz. To Darge Court Dallas. Burası zaten bir court gibi böyle bir alışveriş kompleksi. Burada Türk yerleri de var. Marketi var, kasabı var, berberi var, kitapçısı var, kebabı var, manavı var, yani kıyafet satanı var, fotoğrafçısı var. Var oğlu var derler. Yani şu anda Türklerin Türkçe konuşan toplumumuzun merkezindeyiz, Dallas'tayız. Burada Hasan Bey'le birlikte olduk Dallas Pharmacy'de. Hasan Bey, eklemek istedikleriniz var mı? Son olarak toplumumuza mesajınız, neler söylemek istersiniz?
Vallahi bir sorunuz varsa, bir ihtiyacınız varsa ya bizi arayabilirsiniz, gelip de konuşabilirsiniz. Her zaman bekliyoruz yani.
Evet. Hasan Bey'in dediği gibi çekinmeden ben hemen o zaman sizin telefon numaranızı da vermek istiyorum. 03 93 09 16 04. Hasan Bey, her gün burada mısınız?
Ben pazartesi, perşembe arası buradayım.
Pazartesi, Perşembe günler arası burada her zaman ziyaret edebilirsiniz. İlaçlarınız hakkında veya reçetesiz ilaçlar hakkında gelip bilgiler alabilirsiniz. Ücretsiz danışmanlık da kendisi gördüğümüz kadarıyla veriyor toplumumuz için bu yoğunluğu arasında. Çok teşekkür ediyoruz bizleri kabul ettiğiniz için.
Rica ederim.
Sizlere başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Umarım bu eczaneniz katlanarak büyür. Yeni şubeleriniz olur.
İnşallah. Sağ olun.
Sizleri daha da böyle büyük olarak görmek de istiyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, bugün yine farklı bir Türk iş yerinde birlikte olduk. Bilgiler aldık. Güzel bir vakit geçirdik. Bir dahaki sefere farklı yerlerde tekrar görüşmek üzere. Teşekkür ederiz. Yanımızda Şaban Han amcamız var. Kendisi uzun yıllardır Avustralya'da. Şu anda eczanenin daimi müşterilerinden. Hoş geldiniz Şaban amca. Neler söylemek istersiniz?
Hoş bulduk efendim. Ben 1972'nin ilk haftasında Melbourne, Dallas'a geldim. O gündür bugündür Dallas'ın daimilerindenim. Bir tane benim aile eczanemiz burası. Son burası herhalde 20 küsür senedir eczane olması lazım veya daha fazla.
Yakın olduğumuz için burası bizim aile eczanemiz. Yalnız benim değil, bütün çocuklarımla birlikte beraber. Hasan Bey'in buraya gelmesi Türk toplumu için bir güzel bir katkı. Hasan Bey'in müşteri hizmetleri gayet güzel, centilmen bir insan. Müşterisine çalışanlarıyla birlikte tavırları olgun ve güzel. Ümit ederiz iş yeri faaliyetlerini daha güzel zenginleştirerek servis etmeye topluma devam eder. Teşekkür ederim. Eyvallah abi. Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Hayırlı işler.